Bunu anlatmazsam çatlarım. Ret ya da deport yersiniz, geri çıkış yapmıyor. Yok. Sadece ben değilmişim. Onurumuzla oynayan bu tavrın ellerinden gelen her şeyi yapıyorlarmış. Merhaba dostlar. Bu kanal bugüne kadar hep izleyicinin görmek istediği dünyanın en güzel yerlerini anlattı. Ama bu ezber Moldova'da bozuldu. Çünkü orada Türk pasaportu taşımak resmen sorun haline gelmiş. Şimdi bu bölümde Moldova'nın Türklere neden böyle köpek çektiğini, neden Türkleri ülkeye sokmak istediğini detaylıca anlatacağım.
Neden bu ülkeye geldiniz? Turizm için geldim. Burada ziyaret edilecek bir şey yok.
Ben o ülkeye gittiğimde ilk defa Türk kimliğim yüzünden ikinci sınıf ülke vatandaşı muamelesi gördüm. Kardeşim, biz Türk'üz. Dünyanın neresine gidersek gidelim başımız dik olmalı. Ama Moldova'da öyle bir küçümseme, öyle bir hakir görme vardı ki bunu anlatmazsam çatlarım.
Demek Türk pasaportu ha? Seninle bayağı işimiz var anlaşılan. Şu tarafta polis arkadaşın yanına git bakalım.
Bu ziyaretimden sonra dedim ki acaba bu muamele sadece bana mı yapıldı? Sonradan internetten araştırdım. Daha sonra da birinci videomu yayınladım. Altındaki yorumlara baktım ki yok, sadece ben değilmişim. Bildiğiniz